Türklüğün ebedi varlığı için, milletin huzuru, dirliği için, vatanın bölünmez birliği için mücadele veren hey hey özel harekat. Mücadele veren hey hey özel harekat. Vatanın bölünmez birliği için mücadele veren hey hey özel harekat. Mücadele veren hey hey özel harekat. Aşk şerbeti koyup gönül tasına, ortak olur bu milletin yasına. Mangal gibi yürek can pahasına, zora göğüs geren özel harekat. Güzel yurdumuzda göz göre göre, kahpeler yüzünden bozuldu töre. Böyle bir zamanda kanlı teröre ağır darbe vuran özel harekat. Hınzır sürüleri denilen illet, dağlardayken emir gelir, git hallet. Evlerinde rahat uyurken millet, domuzları kıran özel harekat. Görevi bilinmez ne zaman, nerede, yağmur, çamur, kar, kış demez her yerde. Pazarda meltemdir ama seferde sert kasırga, boran özel harekat. Parazitlerin, milletin kanını emen bitlerin, PKK denilen kahpe itlerin defterini düren hey hey özel harekat. Defterini düren hey hey özel harekat. PKK denilen kahpe itlerin defterini düren hey hey özel harekat. Defterini düren hey hey özel harekat.